Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün e, kaçıncı bölüm bilmiyorum ama Icardi serimizde bir kupa serüveni yapalım dedim. Normalde Şampiyonlar Ligi Avrupa maçlarından ilerliyoruz fakat önümüzde bir Liverpool bir maçı var. Yani Liverpool maçı da şansımıza tüküreyim arkadaş. Liverpool'la da oynamazsın ya. Liverpool'la da eşleşmezsin ya. Ama yeneceğiz diye düşünüyorum. İnşallah yeneceğiz arkadaş. Ben yenmek istiyorum. Bakalım biraz antrenman olsun. Adana maçı, kupa maçı bizim için önemli arkadaşlar. Kupa maçına bir çıkalım. Adana Demirspor'da gayet iyi bir takım ve bu takımla bakalım neler yapacağız. Kupayı da geçebilecek miyiz? Icardi serüveni için e, önemli bir maç aslında bakarsanız.
Simply have to focus on this man. He scored four in his last three. What will he do?
Yani kupada da bir kupa kaldırmak isterim açıkçası ki o stat da mükemmel ya bu arada arkadaşlar.
Good evening. I must say it's hard enough to deal with the pressure of a big football occasion, but add to that the snow factor and things really get ratcheted up.
Gerçekten e, karlı stadı az buçuk seviyoruz.
My name is Derek Ray, and sitting next to me here on the commentary gantry is the former Arsenal and West Ham United midfield man, Stuart Robson.
Juventus Galatasaray maçını hatırlayanlar bilir. Severim abi. Böyle stadı severim. Ambiyans çok güzel şu anda.
I'm very excited to bring you action from the round of sixteen, first leg.
Icardi'ye dandik bir pas geldi. Evet, yanımızda bir Belhanda var.
Stuart, what are you expecting to see?
Emre Akbaba eski Galatasaraylı sola doğru aktardı.
Well, what an occasion this is for the home side and the supporters.
Tabii ki de eski bir kadro. Onyekuru biliyorsunuz ki Arabistan'a gitti o da.
Yes, of course, they're up against it today, but how they would love to cause a shock here.
Icardi.
If they work as hard as they can, close their opponents down, defend with determination and get a little bit of luck, they may just pull off a surprise.
Icardi çekti ama Adana Demirspor orta sahası Icardi'ye izin vermiyor. Biz de bir topla ilk deneyimimizi yaşadık şu anda bu maçta.
Put it away.
Bu arada Yusuf Sarı vurdu.
Terrific block there.
Muslera çaresiz.
And a goal! Not bad for starters.
Golü buldu Adana. Icardi'nin kaybettiği topla beraber Adana golü buldu.
They take an early lead.
Evet, o zaman bir ciddileşelim kardeş.
Moving once more. How important did that opening goal prove to be?
Torreira. Aziz Allah ezan okunuyor. Belhanda atmış bu arada, eski Galatasaraylı. O da
Danjuma.
Donyuma. Donyuma Icardi'ye gönderdi.
And moving the ball nicely.
Icardi çekti fakat biraz ağır kaldı Icardi.
But then the one that goes astray.
Kaleciye önde baskı yapıyoruz. Alır mı lan Torreira?
Doesn't want to lose his cool here.
Ah be Torreira'm al lan. Ulan ben nasıl pres yaptım ya öyle. Torreira önde baskı iyi arttırdı. Bir tık daha arttırsa mutlak gol pozisyonu yaratabilirdi. Barış, yok pardon, Mitsi oynuyormuş. Allah'tan Barış oynamıyor.
Henry Onyekuru.
Bu arada Onyekuru The Boys'u geçemiyor.
Pressing strongly to win the ball.
Evet. Icardi sağa doğru aktardı.
Dubois.
O da gönderdi.
Options in the middle.
Ortayı aç kardeş. Aç ortayı, anasını satayım.
Dubois. Can this be the day?
Icardi, Icardi vurdu kaleci.
Well, the keeper has outdone himself. Wonderful save.
Adana Demirspor az daha golü bulur, yiyecekti.
Henry Onyekuru.
Az daha yiyecekti. Bu arada video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kevin Rodriguez.
Ee, <laughs> videonun devamında bir dışarı çıkacağım, şu maçı atlatalım da.
Now Emre Akbaba.
Bu arada Icardi'den güzel bir pres.
An important interception.
Topu da kaptı. Donyuma. Donyuma biraz ağır oynadı. Kazımcan. Kazımcan hatalı bir pas. Icardi. Icardi. Icardi ile üçüncü, ikinci sezonumuz bu arada. Icardi bakkala gönderdi Adana Demirsporlu'yu.
Control the opposition this time.
Ah, çok oynadık lan ayağımız.
Fine reading of the situation.
Orada bir pas verecektim de içeride adam yoktu. Yukarı oynayayım dedim.
And threading it forward, but mistimed his run.
Adanalı iyi kapattı. Bu arada Onyekuru offside.
Well, he's got the timing all wrong there.
Dakika yirmi dört.
He just needs to bide his time.
Karlı bir zemin.
Kim o bilmiyorum. Ah be hocam alaydım Mustafa Muhammed'in eski numarasıyla.
Just cutting off the supply.
Kim bilmiyoruz. Belki de odur lan. Doğru olabilir bak. Ama gönderdik ya yani.
Crossing possibilities.
Bu arada Icardi'ye güzel bir pas.
Icardi! What a block! Well, can they find the magic they need from this corner?
Triva ile vurdu ama maalesef Adana savunmasına çarptı. Bu arada Şampiyonlar Ligi'nde bir gol atmıştık şöyle. Icardi ile tekrardan atayım dedim. Bu arada Icardi'nin önünde kaldı.
Cutting the ball away.
Icardi vuramadı.
He needed to get there and did, but still the possibility.
Donnarumma. Şimdi Donnyuma'da kaldı top. Donnarumma geriye doğru. Mitsu. Donnarumma.
Icardi misfiring completely.
Oy, Icardi oradan nasıl vurdu lan?
Yeah, he's gone for power, but the contact was never right.
Lan madem oradan vurduk golü ataydık ya arkadaşlar. Atamadık.
Poor effort, really.
Evet. Özbir. Bu arada neydi lan bu adamın kalecinin ismi ya? Ertaç Özbir'di değil mi? Evet evet Ertaç.
Gulbrandsen.
Gulbrandsen, Emre Akbaba. Maça kötü başladık. Sonra iyileştik aslında.
And with that, the attack fizzles out.
Bu puanı hak etmiyoruz bence. Geriye doğru Mitsu. Icardi sağa doğru aktardı. Bu oyunun arapasına tüküreyim kardeş ya. Ya gerçekten yani buradan FIFA'ya sesleniyorum. Böyle arapası mı olur ya?
Delightful pass.
Adamın önüne niye atıyorsun ya? Ben hayatım boyunca en o yani oynadığım en dandik arapası ya şu FIFA'da.
And he did so well to move across and deal with the danger.
Gerçekten bu ne ya?
Trying to deliver it accurately.
Abicim FIFA'da tamam belki oynayışı çok değiştiremezsin ama bozma kardeşim ya.
And still dangerous. Well, nothing comes of it.
Bozma ya.
Can they do something positive on the counter-attack?
Allah Allah. Neyse konuşacağım diye topu kaptırdık. Evet. Gulbrandsen ceza sahası dışında.
Might be a chance here.
Icardi. Icardi pasını aktardı.
Sholu.
Şimdi atak sırası Galatasaray'da.
Lucas Torreira now. Top class defending.
Donnarumma'nın büyük bir pas hatası var. Ya yıldız transferler nerede hocam Galatasaray'a? Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edeceğiz. Liverpool oynayacağız. Ana satayım Donnarumma Monyuma al işte pasa bak ya.
Throw-ins given.
Biz kupada eğleneceğiz mi hocam? Bu ne ya? Kupa serüvenimiz hızlı bitecek gibi. Aman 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 Gulbrandsen birebir de kaldı.
It's a well-timed pass.
Gulbrandsen kötü vurdu.
Well, I don't think that effort remotely qualifies as respectable.
Dışarı out.
And the reason it's off target, because the technique was really poor on that occasion.
İlk yarı bitmek üzere son birkaç dakika.
That's not a good effort.
Torreira.
Torreira.
Mithieu.
Mitsu.
And the fourth official confirming that we'll have one additional minute.
Evet ilk yarı bitecek. Madem ilk yarı bitecek. Icardi. Icardi. Icardi çekti. Icardi vuracak. Icardi vuracak. Defans izin vermedi.
And there it is, the half-time whistle.
Biraz bencil oynadık bu maç ama yapacak da çare yok. Hücumda destek yoktu. Evet kupa maçına bir sıfır gerideyiz. İlk yarıyı bir sıfırla mağlubiyetle kapattık ama ikinci yarıda mutlak gol pozisyonları bulacağımıza ben inanıyorum.
Well, they got things going again here. What kind of second half we have in store for us?
At kardeş pas at pas. Heh. Pasımızı aktardık.
Çok güzel pas. Ara pası mükemmel. Donyuma, Donyuma vurdu.
Oh, commanding goalkeeping.
Kaleci Ertaç Özbir. At kardeş. At at at. Bomboş, bomboş.
Played over.
Om, onunu satayım.
And it wasn't taxing for the keeper.
Oy oy oy. Herhalde FIFA'da ilk defa röveşata attım diye düşünüyorum yani. Hiç röveşata denk geldi mi bilmiyorum gerçekten. Oyuncu kariyerinde ilk defa atmışlarım.
And a big piece of transfer news to relay to you, and this is hot off the press.
Goretzka bu arada Manchester United'a gitmiş.
Leon Goretzka has completed his move to Old Trafford.
Hayırlı olsun. Abdülkerim. Abdülkerim'den güzel bir pres fakat hakemin kararı Abdülkerim'le aynı fikirde olmuyor.
Well, that's about fifty-five million pounds. I would say it's a good deal for everyone, particularly the player, who can now show what a great talent he really is.
Emre Kılıç mıydı lan o sekiz numara? Cidden mi ya? Zaha girdi bu arada.
Decided to make a change.
Bu maçta gerçekten Zaha'nın oynaması lazımdı hocam.
Well, sadly, a bit of a tame effort, that one.
Adana ile oynuyorsunuz.
Far too close to the goalkeeper.
Zorlu bir maç. Adana deplasmanı hele ki. Ama maalesef ki Emre Kılınç'la çıktık. Icardi ne yapsın bu arada? Icardi'den riskli bir pas.
Torreira
Bu arada Torreira mükemmel pasını aktardı. Onyuma. Icardi'den güzel bir ara pası. Kazımcan.
might really be able to trouble them here.
Kazımcan. Kazımcan Icardi'yi görürse mükemmel olur. Icardi aldı.
Icardi.
Icardi vurdu, yine defans. Yine defans. Yeter be hocam.
Well, he took care of it defensively.
Yeter be ya.
Foul there.
Ne oldu?
Free kick awarded.
Ne faulü ya? What? Hocam. Aa, böyle bir faul olamaz bu arada.
Substitution made. Let's see how it affects the match.
Hala iz, e, video beğenmeyi, hemen kanala abone olmayan arkadaşlarımız varsa lütfen abone olup e, videoyu beğenir mi? Bu arada F C yirmi dört ile beraber Icardi serisi, Dzeko serisi, Aboubakar serisi yapacağız.
They've regained possession. And they could face difficulties here.
Dubois'ten büyük bir hata ve iki sıfır.
And it's gone in.
Evet, iki golde de bireysel hatalar.
Just when they got to order.
Birinde biz yaptık.
Things looking very bright for them now with this follow-up.
İkisinde Dubois. Ee, Aboubakar serimiz var. Hala devam edeceğiz ona.
two nil now and back underway.
Dzeko da var. Onları bitiririz F C yirmi dört e, yapmadan da. Dzeko'yu daha çekmedim. Belki F C yirmi dört ile çekerim. Bu üç seri mutlaka e, şeyle gelecek. F C yirmi dörtte üçü de mesela aynı günde ilerleyecek.
A gift for any goalkeeper.
Mesela bir günde üç video gelecek veya iki video. İşte hemen hemen aynı şekilde ilerleyecek hepsi.
Well, he's going to be disappointed with that pass. Icardi.
Icardi mükemmel çekti, vurdu kaleci Ertaç Özbir.
Oh, Icardi! And the keeper throws himself at the ball.
Mükemmel bir dokunuş Icardi'den.
Can he deliver it with accuracy?
Icardi, Icardi kafayı vuramadı.
A deft clearance.
Icardi kaptırdı topu. Telafisini yaptı. Icardi vurdu oradan.
And a long way out here.
Kaleci Ertaç Özbir.
Well, after that attempt, gobbled up by the keeper.
Çok da zorlayıcı bir top olmadı ama Icardi denemekten vazgeçmiyor. Pasımızı aktardık şimdi Zaha.
Mauro Icardi here.
Zaha hızlı oyna Zaha. Icardi sol ayak.
Icardi!
Az farklı dışarı.
Misfiring completely.
Yeah, he's gone for power, but the contact was never right.
Yani artık iki sıfırın olması vesilesiyle biraz deniyorum.
It's a poor effort, really.
Belki uzaktan bir gol olur. Ee, zamanımız kısıtlı maalesef. Avarajı indirelim. Yani farkı indirelim yeter. Ev sahibinde bulduğu, bulacağımız gollerle bu arada Icardi, Icardi, Icardi.
What's he gone and done?
Adana Demirspor'un da büyük bir hata.
Oh, plenty of this match.
Icardi ileri görüşlülük desem var.
Icardi ya oğlum başka bir seviye ya. Bu adam atıyor, attırıyor, anasını satayım. Yaptığı asistleri izliyor musunuz ya? otuz milyon taraftarın aşırı ya.
So the ball is rolling again. two one the scoreline.
Bir insana bu kadar, bir insan bu kadar nasıl sevilir böyle ya? Evet, kupada maçımıza mı çıktık lan biz, nasıl oluyor?
A quarter of an hour remaining here.
He, sakattık don, doğru. Bu arada yaptığı baskıyla sonuç getirdi. Şimdi top Galatasaray'da. Zaha'ya arapasını mükemmel gönderdi.
Wilfried Zaha
Zaha, Zaha pasını aktardı. Ah be hocam, onu bir geçeydim var ya.
might be able to get in behind the defence.
Belini bir kıraydım, oradan o golü atardık. Ama maalesef olmadı. O bu arada kondisyon ölmüş bizim, hiç fark etmedim ama artık biraz dinlenme vakti.
Henry Onyekuru. Gulbrandsen.
Yemeyelim, yemeyelim.
Top class defending.
Kale, Torreira, Kazımcan, Oliveira, Abdülkerim, Torreira, Torreira, Kazımcan, Torreira, Kazımcan,
Torreira. It's with Ross.
Matias Rose,
Now Mitsu.
Mitsu. Bu arada Mitsu'dan mükemmel bir pas.
And Galatasaray come away with it.
Ben diye düşündüm ama Oliveira, Oliveira arapasını atabilirse çok iyi olur ama maalesef aktaramadı Icardi'ye. Önde baskı yapıyorum. Ertaç uzun oynamak zorunda kaldı ve hatayı da yaptı.
Mauro Icardi here, and searching for his second, but the keeper equal to the task.
Icardi, Icardi vurdu. Karar korner. Ertaç Özbir bugün gerçekten gününde bir kaleci oldu.
Well, he's looking really lively, isn't he? Every time he gets the ball, he looks a threat.
Icardi bayağı bir öne geldi ortaya.
And they're making a change.
Onyekuru'yu ben geçemem ki ama öyle. Bu yorgunlukla geçemem. Öldüm bu arada. Sakatlanabilirim arkadaşlar. O yüzden sakin.
Svensson.
Dakika bitti. Maç bitti. Belki büyük bir hata.
What about the stoppage time situation?
Belki gol getirir. Belki de gol yeriz.
Two minutes the word.
Bilemeyim. Bilemem bu arada. Evet.
Being egged on by the crowd.
Evet. Mükemmel. Mükemmel. Oğlum bir an penaltı sandım.
And that is that, and the hosts will take with them a lead going into the return game.
Evet. İlk maçımızı yaptık kupada. İkinci maçta ne olur? Acaba onu da simüle mi etsek ya? Hadi onu da simüle edelim arkadaşlar. Ee, sonraki bölüm biraz zamanım kısıtlı o yüzden. Sonraki bölümde Liverpool'la güzel bir maç sürdüreceğiz ve Liverpool'u inşallah yeneceğiz arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Yenmemiz lazım arkadaşlar. Yenmemiz lazım. Evet, Trabzon derbisi maalesef şu anda oynayamayacağım. Ee, ama hızlı simüle etmemiz gerekecek. Gomez'i mi almışlar? üç ikiye mağlup olduk. Bu arada bu sene ligde gerçekten berbat gidiyoruz. Ee, takımda transfer yok. Giden birçok futbolcu var. Maalesef çok da iyi gitmiyoruz. Şu anda beşinciyiz yani, bilmiyorum. Belki de bir tık Icardi etkisi olmadığından olabilir. Zaten biliyorsunuz ki yedi ay sakatlanmıştık geçen sezon ve bu sezona da e, yarı transfere kadar neredeyse top oynamadık. Şu anda da yarı transfer dönemindeyiz. Ama E, şu güne kadar neredeyse futbol oynamadık abi. Şampiyonlar Ligi maçın üçüncü, yani gruplarda üçüncü maçtan girdik. Ve üçüncü maçta yedek olarak başladık. Öyle öyle devam ettik ve üç dört maça çıktık biz Şampiyonlar Ligi'nde. Yani durum bundan ibaret. Icardi etkisi gerçekten önemli. Overall'ımız seksen yedi olmuş. Gayet güzel. Alanya'yı üç birlik rahat bir skorla atlatıyoruz. Bu da bizim için önemliydi. Kötü giden serüvenimizin ardından bize galibiyetle dönmesi iyi moral oldu diye düşünüyorum. Şimdi önümüzde bir kupa maçı var ve bu kupa maçında umuyorum yeneriz. Hızlı simüle edeceğim bakalım ilk maçını Icardi'nin tek golüyle iki birlik mağlubiyetle atlatmıştık. Şimdi ikinci maçta kupaya ya devam ya tamam diyeceğiz. Galatasaray, Zaha, Danjuma, Emre Kılınç, Torreira Miso, Kazımcan Karataş, Abdülkerim Bardakçı, Matias Ross, Dubois ve kalede Muslera. iki birlik maçın telafisinde, rövanşında Galatasaray üç iki kazanıyor fakat toplamda ne olmuş oğlum? Toplamda dört dört. Penaltı. Hocam üç iki. Penaltı nerede oğlum? Penaltı yok mu oğlum bu oyunun? dört dört. Ben mi yanlış görüyorum arkadaşlar? Yani ben göremedim bu arada. Penal Penaltı yazmaz mı oğlum? Normalde yazıyor. Toplamda dört dört. Deplasman kuralı diye bir şey yok. Adana Demirspor deplasman. Aa, deplasman golü mü varmış? Ha. Bak FIFA'da varmış, onu yeni gördüm. Deplasman golleriyle kazanmış. Böyle saçma sapan iş mi olur? Avrupa'da deplasman golü var. Kardeşim burada kalsın ya. Gerçi biz Avrupa'da aa, değiliz sayılır yani. Evet, ilk yarının transfer dönemi bitti. Herhangi bir bize bir teklif gelmedi hatırladığım kadarıyla. O zaman hocam ilk yarıyı, transfer dönemini Icardi zaten kapatıyor. Zaten isteseler de biz gitmek istemiyorduk. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde mücadele vereceğiz. Ee, Ümraniye maçına çıkmak istemiyorum ya. Kendileri çıksın, iki bir kazandık. iki iki lan tüh. Kayseri maçında inşallah yeneriz. Direkt ben Liverpool'a odaklıyım. Liverpool'da Liverpool maçında çok büyük işler yapmamız lazım arkadaşlar. Yani biz Paris'i devirdik. Bak, Paris'e iki sıfır yenildik, iki iki berabere kaldık. Yani geçen sezon Paris'i atlatmış, ikinci olmuş biz takımız. Aslına bakarsanız biz niye yenmeyelim Liverpool'u? Liverpool gibi bir takımı yenebiliriz. Ama kadroya bakıyorum, pek de ümit vermiyor. Baktığımız zaman kadronun pek de ümitli olduğunu göremem. Yani biz ye bir Tete, Zaha işte hepsi olsaydı belki ümitli olabilirdim. Ee, bu kariyerde bir tık transfer dönemi zamanında başladığı için, tam transferlerin hepsi olmadığı için maalesef ki olsa da ikinci sezondayız. Birçok futbolcu gitti. Gördüğünüz üzere Mertens sanıyorum yok. Hiç görmedim ben Mertens'i. Bakalım Icardi olarak bir tek, bir, bir tek biz yapayalnız kaldık. Bakalım Liverpool maçında ne yaşanacak? Görmüş olacağız. Bu serinin ben devamını istiyordum ama Konumuz o olabilir. Yani bu arada şeye de gidebiliriz. Adı yani başka transferlere gidebiliriz. Bu arada Fener'le mi çıkıyorduk lan, hiç görmedim. bir bir evet. Tadic atmış, Zaha atmış. İkisinde de goller yeni transferlerden geliyor. Bir birlik beraberlikle çıktı derbi. Klasik normal derbiler. Hani alıştığımız e, beraberlikle derbiler. Birkaç sezondur e, bazı takımların üstünlüğü oluyor. Ambargosu oldu ama normalde geçtiğimiz sezon derbilerinde berabere bitiyordu. Ha, gollü olan işte evinde yenen birçok takım vardı ama evet, puan durumunda böyle çıkmıştık. Borussia Dortmund'u Avrupa'ya gönderdik. Paris birinci çıktı ve karşımıza Liverpool geldi arkadaşlar. Liverpool'un kadroya bir bakabilir miyiz? Evet, solda Luis Diaz, Diogo Jota, Salah, Olmo, Orkun Kökçü'yü almışlar. Fabinho, Robertson, Van Dijk, Konate, Alexander Arnold ve kalede Alisson. Berkan Kutlu nerede bizde ya? Evet, Zaha bu arada sağ oynuyor. Allah Allah, ilginç. Evet arkadaşlar, burada videomuzu noktalayalım. Ee, belki Liverpool videosunu işte maçını bu videoda da yapabilirdim ama bir de kupa maçı serüveni görelim dedik ve kupada da eğlendik anasını. O da sağlık olsun. Şampiyonlar Ligi'nde son on altıdayız. Çeyrek finale çıkmak çok istiyorum. Umarım çıkarız. Liverpool'u yeneriz. Kendi evimizdeyiz. Avantajlı bir skor elde etmek istiyoruz. bir sıfır, bir bir, iki bir bilmiyorum. Ama önde bitirdiğimiz veya beraberlikle sonuçlandırdığımız bir maç olur. Deplasmanda da e, daha iyi bir skorla, daha iyi bir presle, daha iyi bir defansla, daha iyi bir hücum, hücumla bu maçı alacağız. İki maçı da almak istiyoruz. İki galibiyetle dönmek istiyoruz. Rahat bitirelim diyorum. İnşallah yaparız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Bildirimleri de kesinlikle açın. F C yirmi dört e, erken erişime çıktığı an videoları gelecek arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.